İnşallah görmezler Şenol.
Adamlar kasıyor abi öyle. Bak yakın dövüş, bıçak hepsini öyle kasıyor.
Seriden gir çık yaparsam oluyor mu?
Biz de şey veriyoruz. Skill veriyoruz. <laughs> Ha ha! Geldim kestim ikisini de. <laughs> Bunlar da öyle. Herkes bir takımıyla kasıyor abi. Ha anladım. Bug yapıyor bunlar. Şimdi abi bir şey deneyeceğim. Bekle bir metabolizmada. Brawling'a bakayım. 124 776. Nerede Brawling? Aynen.
Blue flag stolen.
Oo! Bir K oldu ya. Hızlı kasılır böyle. 124'tü, 129 bin oldu. Çok hızlı kasar bu. 1, %1. Şöyle bir 30 saniye vurayım. Gelişmişi bakayım kaç kasacak abi.
Benim de mesela 1406,
Aynen Brawling'i bayağı kasıyor ya. Vursana baksana.
1442 oldu.
Birbirimize etki etmiyor ya abi. Kasıyor burada bak.
Abi 1500, 1600.
Kargo taarruzu değil mi?
Şener bu kasılıyor.
Emir ben geldim.
Admin.
Tamam abi.
Admin. Admin.
Furkan mayın yok muydu daha? Baktım.
Buraya geldim. Sen, senin loot'un orada yok.
Tamam abi. Şimdi bir de bıçak var. Bıçağı nasıl deneyeceğiz?
Motora bakmadım.
Elini al dedim. He. Bakayım yakın dövüşü de mi yakın? Yakın dövüş ne? 80 bin, 800 bin 278.
Benim 1 milyon 134 bin.
O artıyor abi. Bu da artıyor. Aynen. Arttı arttı.
2.